Nereye çıkıyoruz? Sevim Hanım.
Hüdayi Hazretlerine. Hazreti Ma. Neydi ya?
Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri.
Yani sen söyle, ben dilim de dönmüyor bazen.
Şöyle havlular. Hatta şey yapmışlar. Aziz Mahmud Hüdayi. Şu anda ezan okunuyor.
Allah Allah. Babacığım yürür müyüz acaba?
Çocuk seccadesi yapmışlar. Baksana çok tatlı.
He?
Küçük seccade.
Mahmud Hüdayi Hazretleri doğru.
Şuraya doğru tırmanıyoruz. Şey yapmışlar. Buraya da.
Bak bak Emre. Hazreti Cennet Mehmet Efendi.
Hazreti Cennet Mehmet Efendi Türbesi. Tamam hayatım. Hadi bakalım.
Allah kabul etsin, hayrınızı.
Allah kabul etsin. Al anneciğim.
Allah kabul etsin hacımızı.
Allah kabul etsin. Kedilere bak. Sare kedileri gördün mü anneciğim?
Ay. Ay yerim sizi. Çok tatlılar ya.
Yavru. Oyun oynuyorlar.
Hmm.
Başörtü de almadık.
Çektiklerimin tişörtünü
Geç verin. Ezan okundu yavrum. Ben geç verin.
Tabii geçin buyurun.
Cami yukarıda, cami.
Ben anlamadım ama herhalde yaşadığı yerle ilgili olabilir. Burası da Hazreti Mehmet Türbesi. Tabii içerisi kapalı şu anda. Ee, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni ziyaret ettik. İçeride e, akrabası yatıyor. Bütün ölmüşleri yanında yatıyor. Ve şöyle bir güzel duası var anne. Onu da okumak istiyorum. Sevenleri için duası. Ya Rabbi, kıyamete kadar bizim yolumuzda bulunanlar, bizi sevenler ve ömründe bir kere türbemize gelip ruhumuza Fatiha okuyanlar bizimdir. Bize mensup olanlar denizde boğulmasınlar.
Evet.
Ahir ömürlerinde fakir görme, fakirlik görmesinler. İmanları kurtulmadıkça ölmesinler. Öleceklerini bilseler ve haber versinler demiş. Ve ölümleri denizde boğularak olmasın demiş.
Ve amin, amin.
Ve bir güzel bir sözü var. Edeple gelen lütufla gider.
Amin. Allah'a emanet olun.